Hiçbir şey olmuyor Selaç.
Merhaba arkadaşlar. Benim genç takipçilerim var. Onlar epeydir Zula oynamıyorsun abla, bize bir Zula videosu atar mısın dediler. Bugün klan maçı yapacağız. 6 vs 6. Önce bir kasa açılımı var. Klandaki bir arkadaşım kasa almış. Bakalım kasadan neler çıkacak. Onun açılımını yapacağız. Arkasından da klan maçı var. İyi seyirler.
<laughs>
10.000 Zula parası.
Hep para çıkacak, bak bak izle, para hep.
10.000 XP.
XP para.
Tamam.
XP para.
Bu 20.000 XP.
25.
Bir şey söyleyeyim, ben bu kasadan pek bir şey beklemiyorum. Fatih'ten çok bir şey bekliyorum. Bekle.
Aha. Bekle şimdi o da sana.
Zula'ya para mı yatırdınız?
Evet abla.
Ben abla. Arkadaşlar zengin biliyor musun o yüzden.
15 yıldız.
Hı hı.
20.000 Zula parası.
Oo, doğru. Bak şey
50.000 Zula parası ya.
evet.
<laughs> Doğukan, Doğukan bir aylık MPT istiyorum.
50.000. 75.000 Zula parası geldi.
Şey artık bize yok diyemezsin ha. 200'ün üstüne çıktın para. Kaç bin XP'ydi o az önce?
225, iki kere 25.000 XP geldi. Dur. Hadi oğlum bir 10 milyon. 10 milyon hadi 10 milyon.
Ben de alacağım. Şey kanka beni de izleyin tamam mı yayında?
20.
Yayın yapacağım biraz sonra.
Kanka Fatih açıyorum. Fatih bekleyin.
Aç aç Fatih aç.
Aa bu da para veriyor.
Bu da veriyor. Bu sınırsız da veriyor kanka bu.
Ya hiçbir sınırsız vermeyecek sana.
35.000 Zula parası.
Sen resmen para için aldın bu kasayı.
Öyle kanka. Bir de XP yani. XP de güzel veriyor. 10.000 XP. 5.000 XP. Kanka full şey
İyi.
Artık her şeye
abi.
Dökülmeye başladı.
25.000 XP.
9 kasa.
10 milyon. Oğlum bu hiç güzel vermedi ya. Demek ki çok güzel vermedi.
<laughs> Can bir daha kasa almaz. <laughs> Can de Doğu.
Can değil kardeşim, Doğukan.
Hep karıştırıyorum ya. Doğu Can işte.
Kuantum susturucu garantili deste verdi.
Tamam artık destelere geçti. 2-3 tane deste bir açsana.
Oha 10 tane verdi lan.
<laughs>
şu şey kasayı bitir kasayı bunları sonra açarsın.
Dur dur bekle.
Ya silahların hepsinde var zaten kuantum kasayı aç.
Yok kanka.
Ya kullandıklarında var kanka aç sen.
Hepsinde yok. Dur bekle.
Ya şimdi bekle kanka. Bir de var ya bu oyunun bu açma şeyi de çok yavaş. Direkt ürünleri ver.
Kara çıktı bak. Neyse kasa açak ya.
Kar 90 şey.
Kasa aç. Oğlum dur lan dur. Dur bekle bekle.
Nereye gidiyorsun?
Oo. Kanka bunun parası kaç oldu ya? Kaç tane verdi?
Aa, bir tane daha verdi. Bir tane.
Tamamdı.
41.
Of. Kanka.
Tamam artık her şeyimizi Doğukan atacak bize.
Aynen.
Oğlum bana hep şey hadi lan.
Kaç parası var? 356 bin. Kanka hiç kusura bakma, iyi para.
Tamam ne atayım oğlum, ne atabilirim?
Dur ben söyleyeceğim.
Tamam hepinize birer tane bir şey atayım, söyleyin. Ama bak birer tane.
Kanka herkese MPT.
Tamam hepinize nefret atayım mı?
Dur dur bakalım da ona göre oğlum ihtiyacımız olan şeye bakalım.
Tamam, hepinize birer tane.
Mesela bana sis atabilirsin.
Sis mi?
Hı hı.
Sis değil.
Kanka o ucuz bak sen küçük oynuyorsun.
Kanka sis bir tanesi.
Ben olsam bir aylık
Mesela bana bir limit ver kanka 25 binde ben ona göre seçeyim.
50 bin.
Kanka sana 19.999 kanka. Hepinize o kadar.
Ah, o ne lan?
Silah parası oğlum hadi ya.
Ha, Handan ablanın istedikten sonra.
Bu çok cimri ya. Bu çok cimri ya.
Kardeşim şey
Ne yap biliyor musun? Handan ablanın ekstraları fulle.
ama size bir şey atmam.
<laughs> İbrahim ne diyor bu?
Valla ben de
Tamam kabul.
<laughs>
anlamıyorum ki. Ben nasıl atıyordum?
Tamam kabul. Tamam kabul. Ben İbrahim'e atarım.
Bak ben o kadar ya bir şey mi?
Tamam hadi söyleyin hadi.
Dur. Bekle.
Herkese aynı parayı atsam, herkes istediğini alsa olmaz mı?
<laughs>
Gönderilmiyor ki keşke öyle olsa.
Ramazan kartı yok mu oyunda?
Hadi hadi hadi.
Bak kanka ben şimdi bakıyorum benim ne ihtiyacım var. Bekle bir dakika.
Benim ekstralar full zaten.
Şimdi şimdi bir dakika. Benim ne almadım?
İbrahim sen almadın mı?
Kasa mı kanka?
Özel teklif almadın mı?
Ya kanka almadım. Alabilirim şu an. Almak için bir şeyim de yok ama şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi 40 dakika kalmış ya. Bana da boş şey verecek.
Aha.
Ben onun için şey yapmak istedim.
O boş şey mi verdi?
Boş şey verdi tabii.
Doğukan senin sisin bitmiş. Sis al Doğukan.
Aa, aynen.
Şimdi Doğu bana atacak ya. Rahatım. Şimdi benim MPT'nin kaç günü kalmış abi? Ona bakayım bir. MPT'ler.
Yayın aç da hep beraber bakalım hadi. Doğukan bana da sis göndersene. 5 tane kalmış.
Ay fakir.
Ama 200 tane gönder Doğukan.
Ay fakir. Ay fakir lan.
MPT'nin bak kanka MPT'nin 30 günü var. Tamam 29 günü var pardon. Ekstraların da 24 günü var. Kanka benim el bombam var ya ikili.
Hı hı.
Onun 12 günü var. Siste yok. Sen bence bana el bombası atma. Çünkü el bombasını dert değil. Sis at.
İbrahim'e de gönder bir tane.
Bir tane mi? 19 bin dedi kanka.
Ha, o zaman 3 tane gönder kanka.
200 tane mi?
Ha, 300 tane sis gönder.
Kanka dur bakayım da adam parasını bitirmeyek değil mi? Şimdi esprisine vuruyoruz adam ciddiye alacak. <laughs> Bir daha sizde kasa açmam diyecek. <laughs> Kanka işte 16 bin ya. 200 tanesi. Paran varsa yoksa 8 bine de atabilirsin ya dert değil.
Benim her şeyim var ya.
Oyunda bir tek prof o. Sen zenginsin zaten.
Durun durun bir dakika. <clears throat> Abla senin neyin yok? Sen çok fazla oynamıyorsun.
Oo. Kardeşim kaç tane attı? 100 tane atmış. Cimri. Cimri.
Şey ya,
Eyvallah. Cemal bana 2 tane atmış.
<laughs> İki tane mi? Hani üç taneydi?
Yok yani 200 tane attı. Allah bin bereket versin ya, sağ olsun. Paranı harcama. Allah daha çok versin.
Harcasın ya. Harcasın ya. Ayda yılda bir şey gönderiyor.
Allah tuttuğun kasayı sınırsız eylesin kardeşim benim.
Abla başka ne istiyorsun? Hala hakkım var.
Hızlı silah çıkarma istiyorum.
Ya Caner'in de bir şey yoktu, sisi yoktu ya. O garibe de bir at hele yok.
Abartmayın ha.
<laughs> Dur dur Caner'e de ben atayım ya.
Dur sen ablaya.
Kardeşim hadi ben kasa alacağım hadi.
Dur dur. Handan ablaya şey at. Hızlı çıkarma atsana bir de. Şey, hızlı şarjör pardon.
Aa, iyi olur.
Bu mu?
Aynen. Bu ikisi önemli.
<laughs> Ağanın eli tutulmaz.
Kardeşim ben ne dedim? 19.999 dedim.
Neyse ya Caner de bir daha isterse atayım. Şimdi istemediği halde niye atayım? 8000 de az para
Tamam
Kim atacak bize?
değil.
yeter bu kadar. Yeter bu kadar yeter. Bekleyin kasa açacağım ben.
Hadi ne yapıyoruz? Klan mı yapıyoruz, rekom mu yapıyoruz? Klanda 1, 2, 3, 4, 5 kişiyiz.
Kasa açacağım kasa. Şşş.
Kasa mı açacaksın?
Kasa açacağım. Ha bekleyin.
Bence hiç paranı harcama kanka.
Sus sus.
Sınırsız mı açacaksın?
Aynen.
Kaç tane aldı?
Allah'ım hepsini de ona veriyor.
Baba.
Lan bana silah gönder lan.
Alma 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 alma, bir şey çıkmıyor.
Bana gönder bana.
Hediye yok ki. Bak bak alıyor hepsini.
Hayır hayır bana bir şeyler gönder.
Kaç?
Kardeşim sana ne göndereceğim? Sen ne şeyin var?
Al al bir 5 tane daha al kanka, 200 bin lira kalsın.
Ya alma alma boş şeyler çıkıyor. Ay var ya. Hazır da vermedi.
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin.
Ben niye duymuyorum lan?
Gönder gönder gelsin.
Botun sesini kapatmışımdır.
Düşman gönder gelsin. Rest rest
Lan şu botu bir vermeyi söyleyin.
Cemal
Bak benim canım
düşmanıma.
kapatma kapatma.
sıkılıyor.
Rest rest düşmanıma. Rest.
Oğlum bak.
Bende ses yok abi ya.
Kim yok? Kim yok? Kim yok?
Direkt A kapı çık, A kapı çık direkt. A kapı çık.
Bir dakika bizden kim yok? Samet niye gelmedin?
Oturdu. Tamir 2, biri bombama oturdu. Tamir 2 vardı. Bir daha vardı tamir.
Kısa da öldüm.
Helal.
Bombayı kur ve patlat.
Ben bombanızı atayım.
Tamam.
En arkadayım.
A kapı direkt çıkın beyler. Abi A kapı çık çık.
Bombamı oturdu. Mavi taraf.
Kısada 3 kişi.
Gri tarafına bir.
Arka.
Zula kazandı.
Gri tarafına bomba atıyorlar. Böyle her el çıkarsak her el ölürüz.
Bombayı kur ve patlat.
Ben çıkmamamız lazım.
Ben de çıkmıyorum.
Yavaş mı oynayalım?
Ya bir el yavaş oynayalım.
Üste bomba atıyorlar mı?
Kanka bir
Üstten de atıyorlar bizim maviye.
Bomba atılınca söylesene bunu.
şuradan benim attığım yerden bir bomba atsanız aynen.
Aşağı aşağı atlamış, aşağı atlamış.
Şuradan bomba at.
Alt var BMR.
A geldi. Kanka arkanda.
Ne ittiniz lan?
Zula kazandı.
Sokmuyorlar bile.
Seri seri çıkalım.
Bombayı kur ve patlat.
Seri çıksak daha iyi. Beklemeyin abi. Direkt çık.
Of, bombaya oturdum.
Kısa.
Kanka yardım et kısaya. Kurun.
Adam alttaymış görmedim.
Bomba kuruldu.
BMR BMR snip. Kısa geldi ortada.
Geldi.
Griye geçti. Geliyor. <clears throat> Geldi.
Helal.
Helal be.
Gladio kazandı.
Öyle.
Bombayı kur ve patlat.
Ben adam B'de sandım. Sonradan gördüm.
Çöp 2. A kapı.
Ben öldüm.
Kapı geliyor.
Aha be, yakın gelmiş. Ha, öldü, üst kesiyor sol tarafta. Usta.
Zula kazandı.
Güzel sınıf oynuyorlar ha.
Hmm.
Şöyle bir sağlı sağlı sollu
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Bak her şeyden ölüyoruz. Her B'den ölüyoruz. B'yi sisleyin abi, sıkmasınlar. İlk önce B'yi sisleyin, öyle girelim.
Ben alttan asmaya bomba atacağım.
Sisliyorum. B'ye sisledim.
Kafamı kaldıramıyorum ki.
Gri var gri. A kapı geldi.
Sağ dipten seni kesiyor.
9 canı var BMR'de.
Biliyorum. Nasıl vuramıyorum ben anlamıyorum.
Oha lan.
Çok kötü oynuyorum.
Zula kazandı.
A kapı önde doğarsam A kapı çıkıp vurup içeri gireceğim. Geri sonrasında bombalayıp girebiliriz.
Bombayı kur ve patlat.
Eğer vuramazsam
A kapıyı bir kişi mi tutuyor?
ben sadece tamire bir öyle prefire atıp gireceğim.
Kemalcan lastik bombası atsana kanka.
Gelmeyin arkama.
Lastik bombası atsana böyle.
Amer. Kısa geldi. Kısa geldi.
Gri 2 var.
Zula kazandı.
Evet.
Griye de bomba atmasalar girilir aslında da. Griye de gele bomba.
Bombayı kur ve patlat.
Koşamıyorsun hiç.
Alttan İbo gelsen alttan beraber gidelim seninle.
Alttan atlıyorlar abi. İki kişi BMR'den bir kişi de üstten geliyor. Alt
B
Arkanda arkanda arkanda. Alt bir alt bir.
Ben hiçbir şey yapamıyorum.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Ben biraz AFK'yım arkadaşlar.
Abi adam tabancayla tek atıyor ya.
La oyunda bir donma var ya enteresan bir şekilde. Anlamadım. Üstte bir tane var. Bir tane de gri. İkisini bilmem.
Kapı arkasında hemen solda.
Alo.
Kim geldi? Ramazan sen misin?
Abi hesap bende değildi. Arkadaşlar da şimdi geldim ya. Mesajlara bakayım dediğim.
Tamam tamam, önemli değil. Oyunda mısın?
Evet abi geldim hemen.
Bakalım çevirebilecek miyiz?
Bomba bölgelerini koru.
B'ye gidin B, biz A'dayız.
Abi GPS olan bana bıçak atabilir mi ya?
Bende yok. Ben kasa aldım. Kasayı harcadım.
Benim hiç kalmamış da bıçak da yok. Koşamıyorum hiçbir yere.
Aşağıdan gelmiş. Aşağıdan gelmiş mavi kutulardan. Mavi kutulardan.
A kapı da var.
B mavi kutulardaydı bir.
A site.
Bu kimse konuşmuyor ki ben anlamadım ya. Info hiçbir şekilde olmuyor.
Bomba bölgelerini koru.
Ben B'ye gidiyorum.
A site iki kişi girdi.
Gri 3 girdi. Ben gri 3 gördüm. Alttan bir tane vurdum. Altta bir tane daha var. Geliyor merdivenden.
A site, A site.
Bomba atmayaylar da iyiydi.
A plant.
Biri B'de, biri lastikte. Geliyor.
Zula kazandı.
Çabuk bitti.
Maçı kaybettin.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka oyunlarda, başka zulalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.